<laughs> Hepinize yeni bir YouTube videosuyla merhaba arkadaşlar. Bugünün konusu ne? Bugün çok eğleneceğiz. Yani ben çok eğleneceğim ama Safiye'yi <laughs> bilmiyorum. Şimdi öncelikle tanıştırayım. Safiye benim ablam. on beş ay var aramızda.
Artık kardeş demeyin.
Buradan duyurulur. Kardeşim değil ablam. O benden büyük yani. E ben şu an kameraya daha yakın durduğum için büyük gösteriyorum yani. Kabul edelim. Normalde hiç büyük göstermem falan diyormuşum. Şimdi bugünün konusu ne? Safiye bana makyaj yapacak. Şöyle önce bir sade yüzümü görün, güzelliğimizi. Şimdi makyaj yapınca beni berbat bir hale çeviriyor. Ben daha fazla konuşmayayım. Hemen makyaja geçebiliriz. Kendimi bebek gibi suratımı Safiye'nin emin ellerine teslim ediyorum arkadaşlar.
<laughs>
Hadi geçelim. Bilmiyorum, buradaki her şey sana ait. Nereme ne sürmek istiyorsan.
Ben fondöten sürmek istemiyorum ki. Ay, direkt fondöten sürmek istiyorum.
Cildim bozulur ama öyle.
Yüzün de yumuşacık. Böyle bir şey sürdüm. Ne sürdüğümü bilmiyorum.
<laughs> Arkadaşlar Safiye makyaj konusunda çok iyi değil. O yüzden biraz tedirginim ama
Aslında çok iyiyim de yapmıyorum uzun zamandır o yüzden.
küçüklükten yaptığı gibi inşallah ojeyi gözlerime <laughs> sürmez. Şimdi güneş kremi uyguladı yüzüme.
Evet.
Baya güzel yapıyorsun ha.
Evet, yaparım tabii ki de.
<laughs>
Şimdi ben önce göz makyajından başlayacağım. Sonra fondötene geçeceğiz. Önce kaş sabitleme için şunu kullanıyorum. Şöyle bir şey Gamze aldı. Çok güzel taradım. Evet. Bakalım, gayet güzel. <laughs>
Koparsaydın kafamı. Evet, şimdi kaşlarımı sabitledi.
Evet. Şimdi kaş boyayacağım. Ben başka bir şeyle boyuyorum ama Gamze'nin boyadığıyla boyuyorum sürekli.
Ben kaşımı hiç boyamam.
<laughs> Arkadaşlar ben kaşımı... <laughs>
Tamam, ben boyayacağım. Canım istedi.
Ya zaten çok siyah. Arkadaşlar bu arada Safiye kuaför falan olmayı düşünmüyor yani, tamamen içerik amaçlı bir video.
Niye düşüneyim be?
Bilginiz olsun. <laughs>
İnsanlarla hayat böyle yakından uğraşamam. Dön bakayım.
Bence de uğraşma. <laughs> Bence de bu. <laughs>
Müşterilerin kafasını kopartayım. Bakalım. Evet. Kapat gözünü bakayım.
Aa, benim hiç kullanmadığım bir far paleti ama Safiye'nin ellerine emanet olduğum için susmam gerekiyor.
Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle
Bodozlama girdi gözüme.
şöyle apaçık bir renk uyguluyorum.
Acaba önce fondöten mi sürülüyor? Yoksa göz makyajı mı yapılıyor?
Bence göz yani. Ben gözü yapıyorum. Aa, sen fondöten sürmedin daha.
Evet. Ben de göz yapıyorum.
Kirli bir makyaj olmasın diye. Değil mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Yakalandı.
Gözümü gösteriyordu ya.
Bronzer.
Ama ben bunu gözde çok seviyorum.
Adını bilmediğimiz ürünlerle makyaj yapıyoruz. Hadi hayırlısı. Ama sen kontürle şu an gözüme far yapıyorsun.
Yara bandına ihtiyacımız oldu. İhtiyacımız olmadı, ben bunu yapacağım.
Bir bu eksikti. Yine bir ilki yaşıyorum arkadaşlar hayatımda.
Gel bakalım. Çok şey oldu.
Ay gözüm. <laughs>
Bak bakalım bir eşit mi?
Gülünce yanaklarım bandı.
<laughs> Gülme abim o zaman.
Gülmemem gerekiyor. Arkadaşlar hayatımda bir ilk yaşıyorum. Yara bandıyla makyaj. Sanki şu daha yoğun olmuş. Renk beğeniyor.
Renk be <laughs> Renk beğeniyorum.
Güzel oluyor ha.
Olacak tabii ki de ya.
Yapıyorsun ha bu işi. Yazayım mı altına Make-up Safiye Beyza Öğüt?
Aç bakalım bir yakınlaş. Kapat.
Ay ne oluyor ne oluyor?
Şöyle pembe bir makyaj yapardım sana ama.
Aman diyeyim Allah korusun.
Bakalım.
El alemin içine çıkacağız. Bakır rengimiz eksikti.
Açar mısın gözünü?
Ay ne oluyor ne oluyor?
<laughs> Bak bana. <laughs> Gel gel seyirciler yakın görsün. <laughs> Görüyor musunuz? Ne kadar güzel bir sanat yaptığımı.
Jilet jilet.
Bak.
Evet arkadaşlar, burada şeyin önemini görüyorsunuz. Şeyin fondöteni sonradan.
Sibirya'nın arkadaşlar <laughs> döndürüyor sabahtan.
Şunu ıslatıp geliyorum.
Hazır Safiye gitmişken arkasından konuşalım. Gerçekten iğrenç bir makyaj yapacak bana.
Evet arkadaşlar, bunu ıslattık. Islak daha güzel oluyor. Şuradan başlayalım.
Pıt pıt pıt.
Oy.
<laughs> O neydi kız?
Evet, yanak. <laughs> Yanaktan başka hiçbir şey yok. Bütün fondöteni yanak yedi. Bütün fondöteni gerçekten yanak yedi yani şu an.
Aa. Ne yapayım yanağım varsa.
Nasıl ya?
Gıdığıma inme bak yanak zannedip.
Buna inersek çıkamayız.
<laughs> Çıkamazsın aynen.
<laughs> Bir şekilde. Biraz daha bundan uygulamak istiyorum ben.
Olsa yeterli ya. Yo yo yeter, <laughs> vallahi yeter.
Dön. Kapanıyor bu.
<laughs> Ben hayatımda bu kadar çok vardı.
Tamam tamam. Tamam. Bir şey olmaz. Tamam tamam. Yanaklar anca yer.
Sen cildim bozulsun diye mi?
<laughs> Hayır saçmalama. Kesinlikle benim cildim bozuk, seninki de bozulsun diye değil.
Yanağıma anca yeter diye ha?
Evet.
Ben bu içeriğin konusunu değiştiriyorum.
Evet.
Badana boya. <laughs> Porselen bebek gibi oldum ha.
Önce ruj. Kıpkırmızı. Çok güzel kokuyor.
Arkadaşlar ben hayatımda kırmızı ruj hiç sevmem.
Çok yakından çekeceğim.
Beni ilk ve son kez böyle kırmızı bir makyajla görüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ben normalde bu renk bir makyaj kullanmam.
Güzel oldu ha, beklediğimden iyi.
Bence çok güzel. Prof oldu arkadaşlar.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is
Evet arkadaşlar, Gamze'ye bu şekilde bir makyaj yaptım. Bence çok güzel oldu.
Ve gördüğünüz gibi makyajım hazır. Ellerine emanet ettik. <coughs> Yani yalan yok. En başta biraz korkmuştum ama efsane oldu bence. Şöyle benim yaptığım makyajlardan hiçbir farkı olmadı yani. Şöyle baktığımda gayet güzel ve başarılı buldum yani ben. Bu şekilde senin söylemek istediklerin?
Var mı?
Bence çok güzel bir makyaj yaptım. İlk başından beri güzel makyaj yapacağımı biliyordum. Çünkü ben mükemmel bir insanım. Elimden her iş gelir. Ha. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Bence güzel oldu. Siz de yorumunuzu yapın. Kırmızı ruj sana çok yakışıyor. Bana hiç bu kadar yakışmıyor. <laughs> Bu kadar.
Ben çok nadir sürerim kırmızı ruju ama bu şekilde. Siz de Safiye'nin makyajını nasıl buldunuz? Yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Yani biraz önyargılı olmuş olabilirim ama kusura bakma diyorum.
Bence çok güzel.
Bu şekilde. Gayet hoşuma gitti. Şey gibi oldu.
Reklam.
<laughs> Şey gibi oldu. Halı, kilim, mobilya. <laughs> Overlock çekilir.
Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz.
Bizim çok eğlendiğimiz bir video oldu. Siz de beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.